Aklındaki kişiden sana haberler getirdim. Tam da şu anda karşında olsaydı sana ne söylemek isterdi? Buna bakıyoruz. Kolektif niyetle bakımlarımı gerçekleştireceğim. Lütfen sizler de enerjiyle uyumlanmak için beni takip etmeyi, videomu beğenmeyi ve yorumlara aldım kabul ettim yazmayı unutmayınız. Öncelikle aklınızdaki kişiler der ki, evet bu zamana kadarki süreçte inisiyatif almam gereken, güç göstermem gereken, cesur olmam gereken konularda pasif kalmış olabilirim. Biraz duygusal alanda bilinçaltında ciddi anlamda korku, kaygı, evham çalıştıran, güvenle alakalı, düzenle alakalı bir takım olumsuzluklar içerisinde olan bir aklınızdaki kişi olmuş olabilir. Ama şu anki süreçte geldiğimiz noktada artık duygularından emin, duygularını kontrol edebilen, bilinçaltındaki o karanlık yönleri, gölge yönleri kontrol edebilen ve bu noktada artık biraz daha olgunlaşan ve bilgeleşen bir aklınızdaki kişi var gibi görünüyor. Bu sebeple der ki, bugünkü geldiğimiz koşullarda evet ben sana artık beklediğin adımlarla çok sağlam bir şekilde, çok kalıcı bir şekilde, gerçek bir şekilde gelmek istiyorum. Ve ilerleyen süreçlerde artık bu konuyla ilgili bazı iletişimler gerçekleşecek olabilir. Bazı eylemler, aksiyonlar alınacak olabilir gibi görünüyor bu ilişkide. Peki siz bu süreçte neler yaşarsınız dediğimizde bu zamana kadar yaşamış olduğunuz haksızlıklar, kırgınlıklar, çatışmalar sebebiyle güncel süreçte özellikle çok fazla intikam duygusu, hırs duygusu barındırıyor olabilirsiniz. Hani bu biraz daha işte gelsin, işte ben reddedeceğim. Yeter ki gelsin, ben istemeyeceğim. İşte onu süründüreceğim gibi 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 düşünceleriniz olabilir. Ama kartım burada sizler için der ki lütfen ileride pişman olabileceğin, kendini sonrasında suçlu hissedebileceğin bazı eylemlerde, adımlarda, kararlarda bulunma. Burada bakıldığımızda artık bu ilişkide bir uyumlanmanın, bir dengenin, güzel iletişimlerin olabileceği bir süreç sizleri bekliyor gibi görünüyor. Yanlış kararlarla lütfen bunu bozmayın diyorum. Her ne yaşanıyorsa hayatınızda dilerim güzellikle olur, kolaylıkla olur ve aşkla olur.